30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak ve Batı Karadeniz'imizin kalbinde binlerce yıllık bir kültür mirası olan Konuralp Antik Tiyatrosu'nu yeniden sanatla buluşturmak için bir aradayız efendim.
Bu kadim tiyatro yakın zamana kadar maalesef sade üstteki 40 basamak olarak adlandırılan kısım haricinde toprak altındaydı. Merkezi devlet olarak Kültür Bakanlığımızın koordinasyonunda başta Düzce Belediye'miz olmak üzere tüm yerel yönetimlerimiz de el ele burada yoğun bir kazı faaliyetiyle tekrar bu kadim mekan sanatın, tiyatronun, her türlü güzelliğin buluşma noktası olma yolunda adım adım ilerlemekte. Büyük Zafer'in 103. yılında kültürün, sanatın Konuralp Antik Tiyatro'da yeniden buluştuğu bu anlamlı gecede hepinize sanat dolu, keyif dolu bir akşam diliyor. Saygıyla, muhabbetle selamlıyorum efendim.
Müziğin, tarihin ve mirasın iç içe geçtiği bu büyülü ve özel gecede sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduğumuzu belirtmek isterim.
Konserimizi Konuralp Antik Tiyatrosu'nda düzenlemiş olmamız ise bizim için son derece anlamlıdır. Bu topraklar yalnızca Düzce'nin değil, Anadolu'nun derin kültürel katmanlarını taşıyan eşsiz bir coğrafyadır.
İki ipek kanadı
Seyirci muhteşemdi bence. Herkes 30 Ağustos'un coşkusunu hissettirdi, yaşadı. Biz de elimizden geldiği kadar Türk müziğindeki bütün seçkilerden ufak ufak bir mozaik yapmaya çalıştık. 2 sene önce ben burayı ziyaret etmiştim. Buradaki antik tiyatronun restorasyon çalışmaları devam ediyordu. İstanbul'a ve Ankara'ya yakın olmasından dolayı çok güzel bir antik tiyatro burası. Biraz daha bilinirliğini arttırmak için burada bir konser vermeyi planladık. O zamandan beri içimde vardı.
Türk Musiki Vakfı ve T-One Derneği, Düzce Belediyesi ve Valiliğinin böyle destekleriyle harika bir şekilde bu Tiyatroya, antik tiyatroya, bu kadim topraklara, bu tarih kokan mekana tekrar nefes oldu Türk musikisi. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu arada izleyiciyle birlikte harika bir ambiyans vardı. Çok güzel bir ruhu da hissettik bugün. Tarihimizden, köklerimizden kopmadan ülkemize hizmet ettiğimiz önemli bir organizasyondu.